Lan ya bu uygulamanın bu şeyini sevmiyorum ya. Ama düzenleme. Otomatik kamerayı açıyor. <laughs> Tek yayın açtığım zaman P- PUBG Mobile'e gideceğim, bir bakmışım kendimi görüyorum ekranda. <laughs> Yeni yeni açtık bakalım. Ee, kim geldi? Arkadaşlar kim olduğunu göremedim şu an. Chat'in şeyini ayarlıyorum. Oyunu falan. Hoş geldiniz bu arada yeni gelen arkadaşlarım. Yeni gelen kankiler, babalar.
Ya abi altı kişi daha takım var.
Ne oluyor oğlum? P U B G. Geç geç.
Kapalı bir ya.
Aşırı çok güncelleme oluyor bazen. P U B G için burada fotoğraf var mı? Yok gibi. Yok varmış lan.
Yok yok.
İyi. Hay kaybediyoruz. Aleykümselam Poseciğim, hoş geldiniz arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ne? Ne büküldü, ne oldu? Bir şey anlatmaya çalışıyorum da anlamıyorum artık. Chat kimler gelecek bakalım bakalım. Kimler like atıyor. Yayın nasıl gözüküyor bakayım bir telefondan değil de.
Sabaha kalkar
Sen ne anlatıyorsun Ferhat?
Şarkı söylüyorum.
Sen, sen şarkı söylüyorsun.
Sabah kalkar. Bilmiyor musun şarkı?
Yok bilmiyorum.
Sabahtan kalkar da
Ne anlatıyor bakalım. Bu ne oğlum, kıyafete bak. Benim levelim kaçmış lan, kırk dokuzmuş. kırk dokuz. kırk dokuz arkadaşlar. Bunlar kim ki?
Oha, bir el atmış.
Niye öyle yok la kardeş yayına? Yo. Chat'te öldünüz mü?
Böyle avukuna sesler falan çıktı mı? Abi götür ya.
Sen ne anlatıyorsun? <laughs>
Yaşar.
Bir konuşabilsen. Etme o zaman. Ne oldu lan yine? Sen kaşınıyorsun yine. Sen kaşınıyorsun. Sus artık.
Sen bir sen
Sen ne boş yapıyorsun ya?
ben ben biraz
<laughs>
savaş var ya kanka.
O yüzden oluyor mu lan? Savaştan dolayı internet
Yani İsrail bir tane çok savaş var bazı yerlerde.